Ben beğenmedim yani.
Peki, peki tahmin ettim Ramazan da öyle söyleyince zaten. Çünkü saç ve makyaj bu tür şeylerde özellikle tamamen bir bütündür. Sonuçta onu beğenmeyen öbürünü de beğenmeyecektir tahmin ediyorum. Nasıl buldunuz? Siz nasıl buldunuz Güven Emel?
Bence şov saçı ve şov makyajı yani bunlar kullanılabiliyor. Tamam, teknik eksiklikler var. Mesela folyolar gözükmeseydi atıyorum daha güzel olurdu.
Folyoları ama Selçuka'yı taktırmak için.
İşte, tamam, mesela saç alıp oradan etrafına döndersen daha güzel olurdu.
Hmm, olabilir, evet, olabilir.
Folyolar gözükmezdi.
İlk defa yaptığımı da unutma.
Taramasında tamam katılıyorum.
Güven yakından bir bakar mısın?
Taramasında hatalar var ama şov saçı yani. Şov saçı değil demek
Ama ya
Ya Güven nasıl
biraz
şov saçı ya bir, bir,
oynuyorsun sen ya?
acımasız olur.
Yemin ediyorum var ya, çok
bir bakar mısın ya, ne olur ya Allah aşkına.
Bunun oynamayla ne alakası var arkadaşlar?
oynuyorsun sen ya. Bu kadar ekran oynanmaz arkadaşım ya.
Burada burada.
Abi yakından bir bakar mısın?
Gerçekten oynanmaz ya.
Şov saçı nasıl şov saçı? Nerede gördünüz bu şov saçını ya? Bunu intihar eder bunu gören usta, üstad kuaför ya.
Peki bu peki bu ne saçı? Ne saçı abi peki bu?
Ne abi ne saçı değil bu, saç yok böyle bir şey.
Ya Ramazan biz e, ilk siz daha saçlara başlarken e, bu ekranda şov saçları, şov makyajları çıkıyordu. Ya şu an tekrardan onları yayınlayın. Orada da bol krepe atılmış karma karışık saçlar var.
Tamam. Doğru.
Yani onları yapan e, yapıyor da biz yapınca mı sorun çıkıyor?
Şov saçının ne olduğunu bilmiyor ya.
Bak var, teknik hatalar var, o ayrı ama direkt bunu, bunu göz önünde bulundurma.
Abi ben uyumu diyorum. Uyum uyum. Çok hata var.
Yani şov saçların hepsinde bol krepe atılmış ve karma karışık saçlar yapılmış. Biz gelin başı yapmıyoruz ki burada.
Akşam inceler misin şov saçlarını? Sonra konuşalım.
Ben ya sürekli inceliyorum kendimi yenilemek için ama sen çok...
Çünkü bilmediğiniz bir şey bu.
Yani bu işi hakikaten nerede öğrendin, nerede yapıyorsun, nasıl bir psikolojiyle yapıyorsun?
Ya ben sahne alıyorum ya, sahne alıyorum. Bu, bu bir şey ifade etmiyor.
Ramazan Allah aşkına gerçekten şov saçı değil mi?
Ben bilemedim yani.
Abi sen şovda gördün mü böyle bir şey?
Evet.
Gördüm.
Böyle makyaj gördün mü?
Evet. Efendim?
Böyle makyaj gördün mü?
Böylesini de gördüm, daha farklılarını da gördüm.
Ya sen var ya Güven, yemin ediyorum ikili oynuyorsun. Yemin ediyorum sana.
Kim ikili oynuyor ya? Bence siz ikili oyn- Bence, bence tam tersi.
Siz var ya gruplaşmışsınız. Hayır hayır hayır.
Tam tersi. Bir sen şöyle bir geçmişe bak.
Siz gruplaşmışsınız.
Sen geçmişe bak. Hiç alakası yok.
Birbirinize iyi
Pes pes
Hiç
düşününce iyi.
pes yani.
alakası yok.
Vallahi pes.
Birbirinize iyi verince iyi, konuşunca iyi.
Hiç alakası yok.
Kötü konuşunca kötü oluyorsunuz.
Arkadaşlar ben ben saçta teknik hataların olduğunu söylüyorum ama bu saç bence şov saçı.
Gerçekten yani.
Ee, ben makyajı boynuzlarından başlamak istiyorum. Ben makyajı beğendim. Bir de konsept e, şey bir e, hikayesi bile var. E, kızgın siyah rujundan dolayı kızgın bir boğa. Arkadaki de boğanın kuyruğu yani. Beğendim.
Beğendin?
Güzel, evet. Yani bir hikayesini bana geçirdi. Akrep falan dediniz ama o boynuzlara bakarak kızgın.
İçimizdeki şeytan dedim.
Hani o boğa şeyleri var ya.
İçimdeki şeytanı çıkarmış ama elim aşalı ya.
E, ben şeytan olarak bakmadım. Ben direkt böyle siyah rujundan da dolayı o kırmızı yapmışsın.
Boğanın şeyleri kırmızı mı boynuzları?
Boğa yarışları gibi yani bana kırmızıyı da yansıttı.
Boğanın boynuzları kırmızı mı?
Ya ben boynuz görüyorum. Kırmızı, kırmızısı yeşil boynuz da olabilirdi o.
Yani neredeyse sen Evrim geç karşısına direkt matador yani aynen. Kırmızı <laughs> boğa tut böyle tut kendini.
Pelerini tutacağım böyle.
Aynen öyle.
Ben başarılı buluyorum şov makyajı, evet.
Siz nasıl buldunuz?
Ben e, içeride de aslında oturup konuşurken Evrim'e demiştim, ben bir şeyi merak ediyorum demiştim. Yani biberleri e, nasıl koydunuz diye sormak istemiştim. E, benim e, neden sormamın sebebi de kaydı. Kayacağını da biliyordum ben. Çünkü kaymış. İlk yaptığımda tam duruyordu. Hani ikisi eşitti. Şimdi kayma olmuş ve bu tarafta şişme olmuş. Makyaj konusunda makyajı ben e, özellikle el işçiliği olduğu için çok beğendim. Ee, ama teknik olarak yine konuşmamız gerekiyorsa şöyle konuşayım. Kırmızılığı kötü olmuş. Çünkü bütün olarak kırmızı değil. Hani aralarda ten boşlukları çok fazla.
Hı hı.
Ee, bir de şu alın kısımları vardı ya. Mesela bir tarafı daha iyi doldurabilmiş, bir taraf tam dolmamış. O benim gözümü rahatsız eden bunlar. Ama bütün olarak baktığımızda şeyi ben söyleyemeyeceğim. Ama şov saçı mıdır değil midir onu ben bilemem. Çünkü dediğim gibi çok bilgi sahibi değilim. Ama değişik olmuş. Çok farklı olmuş. Eğer birazcık daha bizi dinleseydi belki daha iyi bir uyarı yapabilirdi. En azından güzel bir bilgi verebilirdi bize. Sonuçta biz merak ettik, öğrenebilirdik hani onları nasıl tutturduğunu. Hem de hatasını toparlayabilirdi. Ben beğendim ama dediğim gibi hatalar var mı? Var. Çünkü kırmızı yapmak istedim sanırım tamamen.
Hı hı.
O açıdan makyajın çizimleri çok iyi ama o kırmızı taban çok kötü gözüküyor.
Dilan?
Yani hayal gücünü kullanmış sonuçta. Emek vermiş, çizmiş. Teknik hatalar evet bir iki tane gözüme çarptı benim de. Ama şov makyajı mı evet.
Peki. Madem öyle yorumları aldığımıza göre puanlamaya geçebiliriz.
Şuradaki boşlukları ben söylemedim. Mesela sen niye söylemedin geçişleri?
Dediğim şey teknik hatası var dedim.
Hayır.
Bir, birkaç tane teknik hatası var dedim.
Onu açacaksın ama. Ama açacaksın. Ben de mesela teknik hata ama açıyorum ya.
Ee, ben gerçekten
Yasemin'cim sen kendi kuaförüne ve makyözüne artık haftanın sonuna doğru yaklaşırken dördüncü günde son günden bir gün önce kaç puan vermek istersin?
beni bugün mutlu ettiler. Gerçekten aynaya baktığımda ne kadar korksam da mutlu oldum. Ee, şov saçı ve şov makyaj olarak benim kuaförüme puanım beş.
Aa, teşekkürler.
Yasemin de kendi kuaförüne ve makyözüne beş puan veriyor.
Teşekkür ederiz.
Ve kuaförüm sensin diyor aslında. Abla kardeş kuaförüm sensin dediler bugün.
Evet der misiniz? Kuaförüm sensin diye.
Kuaförüm sensin.
Harika, harika. O zaman sizler acaba Evrim ve Çiğdem için kaç puan vermek istersiniz yazın.
Dengeleri değiştireceksin. Sen bilirsin. Ama her şey değişir. Söyleyeyim.
Ben beğenmedim zaten.
Hepsine beş ver geç bugün.
Saçmalama.
Şov saçı sonuçta.
Saçmalama Deniz. Onlar bize beş mi verdi zannediyorsun
Allah'ım sen beni çıldıracaksın ya.
sen?
Sen beni çıldıracaksın ya. Ver beş işte ya, Allah Allah. Ne istiyorsan onu verdiler.
Evet, puanları aldığımıza göre seni de bekleme odasına alabiliriz Yasemin.
Teşekkür ederim.
Ay ne güzel gidiyorsun sen öyle.
Bugün modelimiz bize beş puan verdi. Bunu kesinlikle hak ediyoruz. Hak etmiştik zaten. Ona da buradan çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Artık e, o cadılığı da gitti birazcık. Bunda tabii ki bizim de güzel şov saçı yapmamızın e, etkisi olduğunu düşünüyorum. Ona çok teşekkür ediyorum.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.